Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç elimizde dyroth var. Lane'de oynayacağız. Amblem dizilimimiz bu şekilde. Olabildiğince biraz AD'ye kaçacağız. Şimdi ilk iki eşya mutlaka AD almamız lazım. Üçüncü eşya bakalım duruma göre tanki bir eşya daha alabilirim. Çünkü rakip takımın pikleri de gayet güzel. Hem ayakta kalmalıyız hem de çok iyi hasar atmalıyız. Güzel bir kombin yapacağız. Zaten dyroth bekleniyordu. Yorumlarda istek vardı. Ben de halledeyim dedim. Hem zaten önümüz bayram. Ben de bugün şu an Arife'den çekiyorum bu videoları. Olabildiğince stok yapmaya çalışıyorum ama bu stokları da baştan savma değil de bayramda olsa insanlar izler, zaman geçirir diye hani güzel şeyler çekmeye çalışıyorum diyeyim size. Ama yine de vaktim dar arkadaşlar. Dışarı çıkılacak, pazar gezilecek, bilmem ne bilmem ne. Yani diliyorum ki güzel maçlar olsun, beni çok uğraştırmasın. Sen önden farm aldın benim olduğum yerde. Hı? <laughs> İnşallah farmı kaçırırsın.
Saber guys just reaching.
Yakacağım senin canını, bekle. Tamam, farmı kaçırdı. Çok ararsın kardeşim sen o farmı daha.
Instant relief guaranteed.
Evet, ilk eşyamız ne olsun acaba ya? Bence bir denizde kafalarına vururuz bunların. İlk hamleyi onun yapmasını bekleyeceğim. Dodge'lamaya çalışacağım atacağı skill'i, vuruşu. Dodge'ladıktan sonra saldırmak istiyorum ki deli gibi hasar çıkarabileyim. Şimdi ilk onun saldırısını yersek şu şekilde giriyor ya. Sonrasında bir de bıçak çevirme kullanıyor. Onu yediğimiz takdirde çok fazla hasar yiyoruz. Şu an yaptığım şekilde oynadığımızda gördüğünüz gibi patates ettik adamı. Bak şimdi. <laughs> Şu an sadece sabrını test ediyorum onun. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Şuralara bir bakalım.
Crime does pay. Things not that least.
Güzel hasar çıkardım bu arada. Çarp kimden geldi çarp? Ha. Okey. Çok iyi be. Ben gidem aşağı. Bu arada arkadaşlar ufak bir vaktinizi ayırıp videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Hala abone değilseniz de abone olarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Tosba'yı aldın, çok iyi.
Anti-venom does
Dyroth oynarken birden fazla rakip size saldırdığında düz vuruşlar atarak daha fazla hayatta kalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bay bay. Çünkü düz vurdukça pasif çalışıyor ve pasif dolduğunda şunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi can çalıyor. Bir orman çıkabilirse burada göstereceğim size. Veya minyonda da gösterebilirim. Bakın şu an altımdaki pasif var ya dolan. Şu anda düz vuruş yapar. Ama bu doldu, gördünüz mü? Kırmızı oldu.
better off without Saber.
Bakın şimdi. Bak bu üçüncü vuruşlar var ya. Bunlar çok fazla can çalıyor. Etrafınızda birkaç kişi olduğunda inanılmaz can çalar. Hani zaten oradan kaçamazsınız. Mutlaka öleceksiniz birden fazla kişi saldırdığında ama en azından belki birini daha yanınızda götürebilirsiniz.
Do we steal the show? Nah.
Veya ölme süreniz artabilir. Daha geç ölürsünüz böyle yaptığınızda. Bir de rakiplere saldırmadan önce bu aşağıda kırmızınız dolu olsun arkadaşlar. Daha güçlü vuruyor.
Saber guys just can't stop preaching.
Gördüğünüz gibi bir koyuyorum adama, zaten yarı canı gidiyor. Şimdi ikinci eşya bir Atlantis kargısı çekelim. Öldü o. Birazcık kuleye vurabilirsem çok güzel olacak.
Come on, rats. I won't bite. Purple is the new black.
Oo reis! Reis! Fenalıksın ha. Güzel oynadı. Çok iyi. Sola gider mi dersiniz? Gidebilir. Gitti.
Instant relief.
Harika. Bir kill daha geldi. Çok iyi.
Anti.
Oğlum az daha hayatta kalamadın kule.
Believe it or not, my good side.
Çok iyi. Çok sağlam hasar çıkarıyoruz değil mi?
<laughs> Oğlum size base'de bile rahat vermem ha.
Every cube is ours.
Bak düz vuruyor. Düz vurdum arkadaşlar. <laughs> Ya bak düz vuruyorum dediğim an <laughs> ölmem peki. <laughs> Bu arada orada maalesef ki adamın range'ine yetişemedim. Bir vuruş daha atabilseydim orada ölmezdim. Yani çok zor bir kahraman değil işte. Böyle pozisyonlarda öleceğinizi anladığınızda biraz daha düz vuruyorsunuz. Ama karşınızda bireysel bir rakip gördüğünüzde 1 vs 1'de kombomuz şu şekilde. 2 atıyorsunuz, 3 atıyorsunuz, 1 atıyorsunuz. Veya duruma göre 2 1 3 de atabilirsiniz. Şimdi bazen ultiden kaçabildikleri için ultiyi erken atmakta da fayda oluyor ama ilk atabileceğimiz skill ikinci skill arkadaşlar.
Could be much better
Bunu mecburen atmak zorundayız. Bunu artık vuruyor bu arada. Bak, ikinci skill eskiden minyonlara vurmuyordu, artık vuruyor. Şimdi
does not work here.
bizimkiler Tosbağa kesti. Keşke Tosbağa değil de Lord alsaydık ama sıkıntı yok. O da sonuçta farm katıyor takıma yani.
Money talks, saber walks. Do we steal the cube? Nah, we claim it.
Ben neden buradayım şu anda hocam? Tamam, sıkıntı yok.
It was a great game.
Anlık bir gaza geldik ama ölmeden çıktık. Şimdi bu ikinciyi niye alıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Minyonlu alanda hem can çalmak için hem de onun 6 siteye ulaştığında iyi bir hasarımızı arttırıyor. Gerçek hasar vurduruyor ve dediğim gibi can çaldırıyor arkadaşlar. Hem can çalacağız hem iyi hasar atacağız hem de üstünde bir çıtır can barı var. Bekleme süresi bilmem ne falan filan. Bunların hepsi bir savaşçının ihtiyacı olan şeyler. Araya sıkıştırmak istedim. Zaten 7 deniz bana hasar attırıyor. Amblemim de hasar attırıyor. Onu da göstereyim şu şekilde. Yani ikinciyle de işi süsleyeceğiz.
Saber guys just can't Stop preaching.
Çok iyi. Benedetta geliyor. Burayı ultiler büyük ihtimalle. Tamam, ikinci skillini de kullandı.
Do we steal the cube?
Aa harika. Bitiririz maçı. Haydi bakalım vuralım biraz. Ölmeden atayım bari şunu. Çok temiz be. 10 dakikada bitti maç. Normalde 9 civarı da benim video kaydı 10 dakika olmuş. Güzeldi. 7-2-4 oynamışız. Lane'imizde gayet öne geçtik. Rakip takımı da ufak tefek darladık. Killlerimizi aldık. Hasarımız çok beklemiyorum zaten. %18 aynen. Yani bu şekilde dyroth oynanırsa XP koridorunda almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Her maça gitmese de yani alınıyor, oynanıyor. Güzel bir hero bence. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Ling oynuyorum. Bana jungle kaldı ve normalde Ling alasım yoktu ama takımdan Ling al diye öneriler geldi. Baktım ki 2-3 kişi öneriyor. İyi dedim, alayım, kırmadım. XP'ye başlayacağız şöyle, pardon, XP rotasyonundan başlayacağız diyeyim, daha doğru olur. Şimdi buradaki red'i alacağız. Red'den şunu alacağız. Ondan sonra şöyle şöyle giderken altın koridoruna güzel bir gank atacağız. Şimdi gidip XP'de uğraşmak istemiyorum. XP'lerinde kim var onu da bilmiyoruz şu anda. İki lane'e de nişancı çekmişler galiba. Aynen öyle. Ya Kimi şu an bayağı güçlü olduğu için her maç alınıyor.
Game of speed.
Yani XP, mid, jungle veya altı koridor hiç fark etmiyor. Her şekilde her yerde oynanıyor. Eyvallah.
Watch your step now.
Vallahi günün ilk maçını atıyorum arkadaşlar ben de. Hala 4 olamadık.
Think you can catch me?
Aman kankam. Aman aman sen de kalsın. Okey. Nerede o tırtıl? Buralardan bir yere gitti ama tam yerini göremedim. Aha.
Up we go.
Güzel. Ulan ne uğraştırdınız beni be. Şimdi buradan yavaş yavaş aşağıya doğru kayıyoruz. O çocuk düştü mü? Çok güzel oldu bu. Hemen şöyle şuraları alayım.
Poor cat and mouse.
Bizimki Blue'yu darladı. Acaba çarp attı mı? Almış ama yutmuş da olabilir.
I write
Tamam, güzel. Temiz kildi. Çarpı attık. Mavimi basabilir. Şuraya geldi şu anda.
I really miss the city breeze. Songs on repeat, and moments that seem to last forever.
Aynen öyle. Ben malımı bilirim. Kankam çarpım yok, ultim yok, hiçbir şeyim yok. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Okey. Oğlum adamlardaki sıfata bak ya. Taner de fight atmaya çalışıyorlar.
Just cutting a song.
Ama senin kaçarın varsa da artık. Tabii ben nefes alabilirsem eğer enerjisizlikten kesebilirdim ama işte. Mavisiz bu bok yiyen Niros'u nefes bile alamıyor arkadaşlar. Tamam, çıktım, çok zorlamayacağım. Bu çocuk
Funny how the bad guy is the only one doing any good around here.
buraya deneyecek mi ya? Okey. Yani saldırsaydım kesme şansım düşüktü bu arada. Bir can göründüğüne bakmayın.
Anyone, then the world's already
Arkasından biri çıksaydı ulti yok, doğru düzgün enerji yok.
paid for.
Kaçma şansımız zor olabilirdi. Ben de risk atmak istemedim. Yani oyunu çoğunlukla biliyorsunuz solo oynuyorum. Ve solo oynadığım zaman maçı nasıl kazanabileceğimi biliyorum.
When night
Her zaman kazanamasam da en azından kazanabildirecek yöntemlerim var kendimce. Bunu yapabilmem için de dediğim gibi kendimce oynamam gerekiyor.
Takıma uyarsam veya gereksiz killer almaya çalışırsam %90 oranında zaten kaybediyorum.
That's my pretty to your health.
Gel buraya kırmızı şortlu. Sendeyiz. Güzel. Onunla uğraşmak hiç içimden gelmiyor.
The city's a rat maze, and only I know the way out.
Evet, ona da oynanabilir.
Good and evil are two sides of the same coin.
Tamam, sıkıntı yok. Ya Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tam bir şerefsiz gibi oynadı ha. Bıçağa gittiğim yere attı şeyi, geri çektirdi beni. Şey yapsaydım aslında, bıçağa gitmeseydim, şuraya doğru gitseydim kaçarmışım bu arada. Sanırım birazcık şova kaçtım.
Can't get rid of me that easily.
Arada olur böyle şeyler. El soğukluğuna veriyorum bunu. Biraz farma yatacağım.
Bribe?
Yatmam gerekiyor çünkü. Bu tarz konumlarda deli bir hasar çıkaramadığım takdirde hep zorlanırım. Deli hasarları çıkarabilmem için de farm atmamız lazım.
Bang.
Ya seni de başımıza bela ettiler ha.
Okay.
Vermeyin oğlum suru. Salak salak ölüyorsunuz, sur veriyorsunuz ya.
Keep up.
Şuna baksana. Öbür nişancı buraya desteğe gelmiş Kimi'ye. Bak öbür nişancı. Oradan kalkmış buraya desteğe gelmiş. Ben bir saattir Kimi'yi kesmeye çalışıyorum. Bitmiyor ki fiskesi miskesi. Yani kaçış skill'i bitmiyor Hero'nun. Uçuyor, iniyor. Keseceğin zaman fiskeyle kaçıyor. Çok bozuk bir çar şu anda. Kesmek kolay ama yakalamak zor. Maalesef.
Just cutting a song. Your secrets.
Kankalar az bir şey diyorum hani fight atmadan dursanız mı başarabiliyorsak eğer.
Should we have
Güzel.
Has your pocket gotten lighter? Or is it just
Güzel. Oha lan nasıl geride kaldı?
Just another track in my collection?
Neyse sıkıntı yok. Farmda gayet iyiyim şu anda.
Paid for, fair and square.
Ayakkabıcıyı da şuna çevirelim. Bekliyoruz. Orayı almış galiba. Tamam. Ya birçok kaynaklarını aldım. Canlandır falan filan. Hepsi çalıştı orada.
Is this a bribe? Think you can catch me?
Hay içine sıçayım böyle işim. Bak zorla ağzımı bozduruyorlar bana ha. Yani zorla ağzımı bozduruyorlar şu anda. Tam bıçak atacağım yere böyle şey atıyor. Keseceğim kesemiyorum. Aslında yine keserim. Cecilion falan ırgalamaz da. O bok neyse sakin sakin sıkıntı yok. O güzelim Vaha matarası. O harikulade eşya. O canım montonumun, canım Çinlilerin getirdiği yüksek zeka gerektiren eşya Vaha matarası öldürtmüyor arkadaşlar. Deli gibi kalkan veriyor, öldürtmüyor.
Like me that easy.
Diyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Şimdi bir
Hear those sirens? That's my Dragon Fang!
umutsuzluk çeksem çok iyi olacak.
Conquering
Hays. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi ya. Kaç seferdir.
Find me, man. He's the only one doing any good around here. Dragon Fang! Want to play cat and mouse?
Gel seni yakalayacağım şimdi gel.
Good and evil are two sides of one.
Kral geleyim de hiç can yok ya. Tamam, bu şekilde olursa alırız rahatça.
No one escapes the dragon's stride. The city's a rat maze, and only I know the way out.
Yanlış skill'e bastım. Mavim çıkacak şurada 12 saniye. Ah be oğlum, niye öyle bir şey yaptın ya? Adama bak, beni kovalıyor. Kimiyle beni kovalıyor?
When night falls, this city turns into a deadly
Ih, ih ananı arvadını be.
city.
Onu düz yolda denk getiririm ben o kimi, rahat olun. Ondan da intikamımızı alırız elbet. Adamlar muazzam kırılgan ama bir o kadar da kanser piklemişler. Ama halledeceğiz.
Just cutting a song. I really miss the city breeze. Songs on repeat, and moments that seem to last forever. Watch your step now.
Şimdi Lord altlı çıkacak. Seriden bir gideyim üstü iteyim. Üst lane itik kalırsa Lord da mecburen buraya birileri gelmek. Aha. Selamun aleyküm.
You want to play cat and mouse?
Anladım hocam.
Paid for, fair and square.
Ne diyeyim?
タートルを攻撃しよう。
Her şekilde kesiyor ya. Anlam veremiyorum. Adama çok güzel hasar çıkarıyorum. Ultimi tam zamanında basıyorum. Şöyle Lord'a bir bakın. Tam vaktinde basıyorum. Dokunuyor, ölüyorum yani. Çok basit bir şekilde kesiyor. Zaten sürekli hasar hero'larını ilk saldırıda kesemezseniz zaten adamı süründürüyor.
That easily.
Yapacak bir şey yok.
Hear those sirens? That's my prelude.
Kanka.
Your secrets are mine.
Tamam, bunu burada ben kestim. Change üstü falan tutar. Sıkıntı yok yani.
All that corruption brings into your hand. Is this a bribe?
Güzel.
Has your pocket gotten lighter? Or is it just me?
Kazandık. Ufak tefek hatalar oldu ama el soğukluğuna veriyorum. Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı yine de, çekişmeli oldu ve işin sonucunda kazandık. Son kısımda Alice'le birlikte iyi bir oyun sergiledik. Ki doğrusu Alice oraya o şekilde girmeseydi ben manyak atamazdım. O yüzden güzel bir takım oyunu oldu bence. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.